Merhabalar herkese. Bugün meşhur Afyon ekmek kadayıfından yapıyoruz. Ekmeği için yarım çay bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı kuru maya, 1 yemek kaşığı un ve 1 kaşık pekmez ekliyoruz. İyice çırptıktan sonra 10 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. İlk mayalanmamız tamamlandıktan sonra 1 yemek kaşığı pekmez, 2 yumurta, 1 çay bardağı ılık su, biraz tuz, 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ve yaklaşık 5,5-6 su bardağı kadar un ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. İyice yoğurduktan sonra ılık fırında 40 dakika mayalandırıyoruz. Mayalandıktan sonra tepsiye biraz yağ alıp şekillendirebilirsiniz. Dilerseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Ben sonrasında yağlı kağıt kullandım. Çünkü bu tatlı ekmeğin tabanıyla yapılan bir tatlı ve tabanının yapışmasını istemiyorum. O yüzden yağlı kağıt daha garanti bir yöntemmiş gibi geldi. Şeklimizi verdikten sonra önceden ısıtılmış fırında alt üst açık modunda 190 derecede 40 dakika pişirdim. Ekmeğin her iki tarafı bu şekilde nar gibi kızarmış olması gerekiyor. Böylece üstü açık bir gece bekletiyoruz. Bekletme işleminden sonra benim ekmeğimin fazla mayalandığını fark ettiğim için kesip iki porsiyon halinde servis etmek istedim. Sizin de böyle bir problem olursa kesebilirsiniz. Islatma aşamasına geçeceğiz. Burada biraz hamurun kabarma ihtimali olduğu için daha büyük bir tepsiye geçiyor. Ekmeği ıslatmak için yine 1 yemek kaşığı pekmez, 2 su bardağı ılık su ekleyerek iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra ekmeğin her yerine gelecek şekilde ekmeğimizi ıslatıyoruz. Bu aşamada ekmeğin her yerinin iyice ıslanması gerekiyor, yoksa sertlik kalabilir. Elimizdeki tüm sosu bitirdikten sonra ekmeği ıslanmaya bırakıp karamel sosu hazırlamaya geçiyoruz. Karamel sos için bir tencereye 3 su bardağı toz şeker alıyoruz ve iyice eritiyoruz. Bu aşamayı sık karıştırarak yapmanız gerekiyor. Şekerin yanmaması gerekiyor. Yandığı zaman tadı çok bozuluyor. Gördüğünüz gibi bir kıvama gelinceye kadar şekerimizi eritiyoruz. Şekeri iyice erittikten sonra tencereyi bir köşeye alıyoruz. Burada su eklemesi yapacağız. Ocağın altı açıkken yapmamanızı tavsiye ediyorum. 3 su bardağı ılık su ekliyoruz. Bu aşamada şeker biraz katılaşacak. Suyumuzu ekledikten sonra tencereyi ocağa alıyoruz. Kaynatmaya bırakacağız. Burada 1-2 damla limon sıkıyoruz. Yaklaşık 20 dakika kadar şerbetimizi kaynatacağız. Bu aşamada ekmeğin suyunu kontrol edebiliriz. Şerbeti tam çekmesi için ekmekte fazla su kalmaması gerekiyor. Bu arada şerbetim kaynadı. Onun altını kapatıyorum. İlk sıcaklığının geçmesi için bir 5 dakika kadar köşeye alıyorum. Ekmeğim zaten yeterince kabarık. Şerbetle birlikte daha fazla kabarmasını istemediğim için ortasına çarpı şeklinde bir kesik atıyorum. Şimdi karamel sosumuzu gezdirmeye başlayacağız. Ama ben bu aşamada kürdan saplamayı unuttum. Sonrasında ekledim. İsterseniz siz en başta ekleyerek başlayın. Kürdan sapladığımız zaman şerbet dibine daha güzel çekiyor. Karamel sosumuzun hepsini ekmeğin üstünde gezdirdikten sonra yaklaşık 2 saat beklemeye alıyoruz. 2 saatin sonunda tatlımız servisi hazır. Dilerseniz arasına veya üzerine kaymak koyarak servis edebilirsiniz. Bu tatlının kesinlikle olmazsa olmazı kaymak. Ben servis yaparken biraz antep fıstığı da eklemek istedim. Bence fındık fıstık çok yakışıyor. Biz evde denedik ve tadını çok beğendik. Siz de denerseniz yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.